Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Doğu Türkistan serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim, geçtiğimiz bölümde uzun süredir hazırlıklarını yaptığımız bağımsızlık hareketimizi artık sonunda başarıya ulaştırmıştık. Ama <laughs> ne bağımsızlık gerçekten. Bağımsızlık için açtığımız savaşta kendimizi birden Çin'in tamamını işgal etmiş bir şekilde bulduk. Yani nasıl oldu anlamadım. Yanlışlıkla Çin'i tamamen aldım. Olur öyle şeyler, arada böyle hatalar olabilir. Sıkıntı yok. Fazla büyütmeye gerek yok böyle hataları. Yaptık, bir şeyler oldu. Güzel oldu. Çin'in artık tamamıyla hakimiyeti bizim elimizde. Şimdi ise daha fazlasını artık hak ettiğimizi düşünüyoruz ve daha fazlasını alacağız. Efendim, artık davamız değişti. Yeni bir ülkü kazandık. Şu anda Doğu Türkistan'ı bağımsızlık hareketiyle şu anda bağımsız yaptık ve daha fazlasına ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ve Turan'ı kuracağız. Turan'ı artık kurmamızın zamanı geldi diye düşünüyorum. Artık Türkiye'yi de topraklarımız içerisinde alıp Turan Devleti'ni formlayarak dünyadaki yerimizi daha da sağlamlaştıracağız efendim. Şunu söyleyeyim. Yorumlarda çoğunuz izin vermişsiniz zaten. İzin vermeyenler için de söylüyorum. Ben oyunda ultimatom kullanımına karşıyım. Oyun başlarında karşıyım. Oyun sonlarında dünyanın en güçlü devletiyken ben zaten istediğim her devleti rahatlıkla kolay bir şekilde yenebilecek güce sahibim. Şu anda iki milyon ekonomi, elli üç milyon nüfusla ben şu an istediğim devleti istediğim şekilde yenebilirim. Rusya'nın benim yarım bile ekonomide olmadığını görüyorsunuz. Türkiye'nin yarım ekonomide on dört milyon sadece nüfusu olduğunu görüyorsunuz. Ben bu devleti çok rahat bir şekilde işgal edebilirim. Ama bu bize aşırı derecede zaman kaybı verir. Ortada bir zorluk yokken bence ultimatom kullanımının doğru olduğunu düşünüyorum. Ticaret talep et bug'ları hiçbir zaman kullanmıyoruz biliyorsunuz. Ama ultimatomu seri sonlarında kullanmayı seviyorum ve bu bana büyük bir kolaylık sağlıyor. Bunu ee, sizlere de söylemek istedim. E, karşı çıkan arkadaşlara da saygı duyarım. Ama dediğim gibi kullanacağım Turan'ı bugün ultimatomla kuracağız. Sadece Turan değil. Bu seride dünya fethi yapar mıyım bilmiyorum ama büyük bir efendim devlet sınırlarına ulaşacağımızı söyleyebilirim. Hatta Turan için hazırlıklarımıza başlayalım bile. İlk olarak Rusya'yı vasal yapacağız. Şu anda dört milyon yüz yirmi yedi bin askerim var. Biraz mallara yatırım yapıyorum. Bu asker sayısını ilerleyen vaziyet, ilerleyen dönemlerde arttırabilirim. E, haberiniz olsun. Şimdi Rusya ultimatomumu kabul etti. Türkiye'ye de aynı şekilde bir ultimatom göndereceğim. Onu da vasalım yapmaya çalışacağım. Şu anda bizim efendim almamız gereken devletleri tekrar göstereyim sizlere. Şu an Turan kurmak için gerekli toprakların yüzde kırk altısına biz sahibiz. Geri kalan toprakların tamamına neredeyse Türkiye ve Rusya sahip. Bir toprak Gambiya, bir toprak ise Kıbrıs'ta mevcut.
Ben şu toprağı Kıbrıs ele geçirdi. Kuzey Kıbrıs aldı sanmıştım da o toprağı arkadaşlar Gambiya almış. Güney Kıbrıs'ı yenen Gambiya'ymış. Lan dedim Kıbrıs'a böyle iyi güzel işler başarmış dedim de yok abi. Onu yenen Kıbrıs değil Gambiya'ymış. O Gambiya'yı ve Kıbrıs'ı da işgal etmek için şu anda hatta bölgeye yüz bin askerimi de göndereceğim. Ve böylece o bölgede de hakimiyetimizi kuracağız diye düşünüyorum. Abo, Türkiye asimilasyonu reddetti. Asimilasyonu diyor, ultimatumu reddetti. Vay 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 vay. Rusya'yı bir şey yapalım da ilhak edelim de Türkiye'ye bakarız. Hayırdır la? Video dışında bayağı bu arada yatırım yaptım. Daha doğrusu bayağı yatırım yaptım demeyeyim de. Yatırım yapmadım çünkü. Şey yaptım. Bayağı bir e, nüfus arttırımına mallar yatırımı yaptım. Normal ekonomik yatırım değil benim yaptığım. Bayağı nüfusumuzu da arttırdığımızı söyleyebiliriz. Evet, artık an itibariyle gereken toprakların yüzde altmış altı virgül sekizine sahibiz. Çünkü an itibariyle artık Rusya bizim topraklarımız arasında. Bakalım huzurla yaşayacaklardır diye düşünüyoruz. Şimdi Türkiye sen hayırdır abi? Sen ne istiyorsun? Senin derdin ne? Senin derdin ne hocam? Senin derdin ne? Şöyle hemen hızlıca Türkiye'nin bir dertlerini bir dinleyelim. Turan'ı kurmak için neyi kabul etmiyor? Dinleyelim. Bu arada normalde Türkiye ile birleşmeye de çalışırdım. Ee, son kalan Türk devleti diye şu anda bizim haricimizde. Ama birleşirsek Turan kuramıyoruz. Formlama açılmıyor. Ülke formlayamıyorsun. O yüzden birleşmeyi tercih etmeyeceğim. Tabii ki de gideceğiz. Bizzat yeneceğiz. Turan'ı kuracağız. Ondan sonrasında ise rahat bir şekilde dünyaya e, gücümüzü yaymaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bayağı bir asker bastık herhalde. Kabul edersin artık diye düşünüyorum Sayın Türkiye dostum. Bu arada tek turda basabileceğimiz asker sayısı paramız ve hareket puanımız yeterse yedi milyon yedi yüz altmış beş bin askeri tek turda hareket puanımız ve paramızın yetmesiyle basabilecek bir güçteymişiz. Hareket puanımız yetmez. Paramız biriktirirsek belki yeter de o askeri zaten basamayız ama bu da güzel bir oran yani. En azından bilelim gücümüzün ne olduğunu, kudretimizin nerelere ulaşabileceğini bilelim diye bunu da görmek lazım tabii ki de. Şu an çok güçlü bir devletiz gerçekten. Zaten Çin'i tek <laughs> savaşta yok etmemizden herhalde güçlü olduğumuzu anlamışlardır diğer dünya devletleri diye düşünüyorum. Şimdi elimizde beş milyon üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş bir bin ordu var. Türkiye ile bir kez daha müzakereye gideceğiz. Sayın dostum, sana böyle biraz daha şey yapayım. Belki çok inandırıcı olmamışızdır. Evet, şu anda yeterince samimi geldi Türkiye sanırsam. Ee, ve inandırıcı gelmiş olacak ki benimle anlaşmayı yaptı. Şu anda bana savaş ilan eden devletler var. Toprak bağışlayacağım kendilerine. Hızlı bir şekilde barış yapacağım. İsveç benim bazı topraklarımı ele geçirdi. İsveç değilmiş, Norveç'miş. Norveç benim bazı topraklarımı ele geçirdi. Hayrını gör, kullan kardeşim. Kullan kardeşim. Canın sağ olsun senin ya. Senden değerli mi oğlum? Senden değerli mi? Bu arada Kıbrıs'ın bağımsızlığını tanıttık Türkiye'ye. Şimdi <laughs> artık bağımsızlığını alacağız Kıbrıs'ın geri. Ee, Ee, Yeşilburun Adaları da seninle müttefikmiş. Onu çağıralım. Bir tur sonra ekstra barış yapmaya uğraşmayalım. Bu arada bu toprak şu anda arkadaşlar Gambiya'nın değil, işgal toprağı. Orası Güney Kıbrıs'a geri kalacak. Ayrı olarak Güney Kıbrıs'a bir daha savaş ilan etmem gerekecek. Oo, Güney Kıbrıs Kaliningrad'ı almış Rusya'dan. Helal lan oğlum, orada yaşamına devam et. Senin varlığını sonlandırmayacağım. Benim burada unuttuğum, silmeyi unuttuğum askerler mi? Ha, yeni asker bastım ya, onlar galiba bunlar. Helal lan. Orası zaten benim için gerekli değil. Ya, lan oğlum toprak al, toprak. Toprak al. Al orada yaşamına devam et. Dur bakalım, aldı mı? Aldı. Helal lan. Oğlum Kuzey Kıbrıs'a bak be, adam ne operasyon çekmiş. Nerelerde takılıyor. Helal olsun lan. Abi öveceksin. Güzel büyük bir başarı elde etti. Adam Rusya'nın en batıdaki topraklarını ele geçirmiş. Büyük bir başarı. Bu başarı değil de nedir hocam? Yani buna başarı demeyeceksek neye başarı diyeceğiz o zaman yani? Evet, ülkemizin artık Turan olmasını sağladık. Ee, ama ne oldu oğlum, burası isim ya? <laughs> Lan oğlum Turan yazısı nerede? Lan ülkenin ismi nerede? Lan! Lan oğlum ülkenin ismi nerede? Oğlum az önce küçük yazıyordu, onu düzelteyim diye şey yaptım. Küçüklük de gitti. Bu ne ya? <laughs> Lan ülke yine mi çakma demokrasi oldu? Gerçek demokrasiye geçişimizi sağlayalım hemen hızlıca. Güzel. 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 Güzel güzel. Ultimatom gönder. Şimdi Myanmar kardeşimle hemen ilişkilerimizi geliştirelim. Ona bir ultimatom göndereceğim. Ee, şuna da hemen hızlı bir şekilde, biliyorsunuz Japonya bizim tek destekçimizdi. Kendisine de yardımımızı edelim. Ee, onu da dünyanın en güçlü devletlerinden biri olan Doğu Türkistan'ın e, hakimiyeti altına alalım. Bu arada arkadaşlar bu seride şey yapar mıyım bilmiyorum. Dünya fethi yapar mıyım bilmiyorum. Dünya fethi yapacağımı bilmiyorum. Çünkü dünya fethinin bir önemi var mı? Siz, sizce var mı? Yorum olarak yazın. Şu anda dünyanın en güçlü devletiyiz. Tüm dünya topraklarını almam benim sadece yarım saatime mal olur. Zor bir şey değil. Yakın dönemde dünya fethi yaptık Burundi ile. O yüzden dünya fethi yapasım açıkçası pek yok. Yani sizce yapmalı mıyım? Bilmiyorum ama dünya fethinin pek bir önemi olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Sizler, sizlerin fikirlerini de öğrenmek isterim tabii ki de yorumlarda. Yani Burundi ile dünya fethi yapmamın sebebi de uzun zamandır bu oyunda dünya fethi yapmamış olmamız. En son Osmanlı ile mi yapmıştık, Göktürk'le mi yapmıştık, kimle yaptık hatırlamıyorum. Ee, bayağı bir zaman olmuştu. O yüzden bir dünya fethi yapmak istedim ve yaptım.
Ama bu seride de bir dünya fethi yapsak mı bilmiyorum. Açıkçası hiç düşünmedim. Geçen bölümde size sormuştum. Ultimatum kullanıp dünya fethi yapayım mı diye, yap demişsiniz çoğunuz da. Bilmiyorum, bir anlamı olur mu abi bizim için yani. Anlamı illaki olur da. Lan yapacağım lan. Lan yapacağım. Bur- burada insanlar istiyorsa kardeşim. İnsanlar istiyorsa yapacaksın abi. Bak bir daha niye soruyorsun insanlara kardeşim? Bu insanlara sen geçen bölüm sormadın mı Eren? Arada delirdim arkadaşlar. Ben kendi kendime konuşuyorum siz takın. <laughs> Sen bu adamlara geçen bölüm sormadın mı oğlum? Dünya fethi için ultimatum izni istemedin mi? İstedin. O zaman ne tatava yapıyorsun lan? Yapsana lan dünya fethini. Haklısın. Haklısın diğer Eren. Güzel. Tamam, dünya fethini o zaman gerçekleştiriyorum hazırsanız. Ee, efendim ekonomiye bakın. Oha Venezuela ne yaptın lan? Venezuela Maduro helal lan. Aslan parçası. Benim hakimiyetimi tanıdığın sürece hiç sıkıntı yok arkadaş. Hiç problem yok. Huzur ve güven ortamı içerisinde yaşamına devam edebilirsin. Benim hakimiyetimi tanıdığın sürece, Turan'ın hakimiyetini tanıdığın sürece e, gerçekten böyle yaşamına devam edebilirsin. Evet. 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 <laughs> Güzel. Abi şimdi ben hangisini ilhak edeceğim önce? Myanmar'dan başla, oradan aşağı doğru in, hepsini ilhak et koçum benim, hadi. Bu arada arkadaşlar ben izninizle dünya fethini yapayım, öyle geleyim devam edeyim buraya. Ee, boşuna sizin de zamanınızı kaybetmemiş e, olalım diye düşünüyorum. Hadi ben dünya fethini yaptığımda görüşürüz. Evet dostlar, an itibariyle Doğu Türkistan ile başladığımız serimizi dünya fethiyle bitiriyoruz. Size verdiğim sözü bu seride de tuttum. Son bir ülke kaldı, onu hep birlikte ilhak edelim istedim. O ülkede yine Burundi'de en son ilhak ettiğimiz Monaco olacak. Burundi serisinde de bunu en son ilhak etmiştik. Artık bir adet oldu abi dünya fethi serilerinde. En son Monaco yutulur. Hadi bakalım. Bunu da o zaman ilhak ediyoruz. Ve e, artık dünya fethini gerçekleştirmiş oluyoruz Turan devleti olarak. Umarım seri hoşunuza gitmiştir. Sizler için keyifli bir seri olmuştur. Seri hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Güzel bir beğeni gelirse yarın bu videonun, bu serinin timelapse videosunu da kanala yüklerim. Bakalım en baştan en sona kadar neler yapmışız hep birlikte onu da görmüş oluruz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.